Ve kayda gireyim.
Hello everybody. Today we will talk about Trick Art Museum. Our group members are Oğuz, Mert and me, but today Mert is not here. That's why instead of him, Oğuz will talk about Tarihi Hava Gazı Fabrikası. First, I will mention about what is trick art. If you let me, I will continue in Turkish. Trick Art dediğimiz bir yanılsama müzesi. Bu üç boyutlu filmlerin, videoların, resimlerin ve enstalasyondan oluşan bir müze. Bu müze ilk defa bir Koreli sanat grubu tarafından oluşturuluyor ve çok beğeni gördüğünü, çok beğeni aldığını fark edince bunu bir müze haline getiriyorlar. Geçebiliriz. Klasik, modern, güncel sanat eserlerinin Obama, Madonna, hatta bunun yanı sıra birçok ikonların var olduğu bir müze. Aynı zamanda dinozorların, piramitlerin bulunduğu tarihsel figürler de var. Ve bu daha çok enstalasyon olarak sergilenmekte. İnsanlar gerçekle yanılsama arasında bir dünyada var olduklarını düşünüyorlar bu müzede ve bu daha çok ilgilerini çekiyor. Biz de bu trick art'ı insanların neden bu kadar çok dikkat ettiğine baktığımızda bu sanatın bir parçası olarak hissediyorlar kendilerini. Hep bunu söylüyorlardı. Geçebilirsin. Burada ilk olarak Kore'de ortaya çıkıyor, sonra Uzak Doğu'yu sarıyor. Türkiye'de yeni yeni başlamakta ve yeni yeni işte bu insanların dikkatini çekiyor ve sanatseverler görmeye geliyorlar. Sanatçılarımız da daha çok Türk motiflerinin var olduğu yeni yeni çalışmalar yapmaya başladılar bununla ilgili. Ve bu müzede değişik olarak diğer müzelerden farklı olarak fotoğraf çekebiliyorsunuz. Fotoğraf çekip anında paylaşabilirsiniz. Bu da insanları daha çok teşvik ediyor aslında oraya gitmek için. Bunun gibi. Söylediğim gibi burada da işte insanlar sanki orada yürüyorlarmış gibi, orada varlarmış gibi bir hisse kapılıyorlar. Geçebilirsin.
Evet, bu Kore'de ve daha çok Van Gogh, bir öncekine gelsin Oğuz. Picasso, Van Gogh, Edouard Manet'in daha çok sergileri bulunuyor. Enstalasyon çalışmaları olarak da bunlar çok fazla var. Değiştirebilirsin. Değiştirebilirsin. Bu arkadaşlar ben size bir video izletmek istiyorum. Daha çok fotoğraflar, bu çalışmalar nasıl yapılıyor, bununla ilgili daha görsellerin daha fazla var olduğu. Şey linki var. O zaman devam edelim. Oğuz devam edecek arkadaşlar. Bizim lansmanımız nasıl yapıldı, bununla ilgili bilgi verecek size. Lansmanın sonunda da videoyu izleteceğiz.
Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Gizem bahsetti. Ben de lansmanla ilgili sizi bilgilendireceğim. Ziyaretçiler sanat dünyasının en ünlü isimlerinin eserlerini deneyimlerken bir yandan da onlarla beraber işte fotoğraf çekilme imkanı sunuluyor. Bu nedenle biz de şey yapmaya karar verdik. İzmir Hava Gazı Fabrikası etrafında 3 farklı noktada Picasso, Van Gogh ve Edouard Manet'in yüz estetiğiyle aynı onlara benzeyen insanlar, görevliler bulunacak ve gelen insanları onlar karşılayacak. Yani sanki o dönemin kostümleriyle Van Gogh, Picasso ve Edouard Manet'in insanları karşılıyormuş gibi o tarzda bir şey düşünün. Diğer yandan dünya üzerinde fazla olmayan canlı müze örneklerinin Türkiye'deki ikinci merkezi İzmir'de açılacağından buraya Koreli sanat grubunu da davet ettik ki imza günü düzenlesinler diye. Onun dışında Türkiye'de enstalasyon çalışmalarında başarılar sergilemiş olan Güngör Genco Gülen de davetlilerimiz arasında. Bunları davet ediyoruz çünkü sanata ilgi duyan insanların da bu tarz müzelerde bu tarz müzelere daha çok ilgi gösterebileceğini düşünüyoruz. Aslında hedef kitlemiz sadece gençler ya da belli bir kesim değil, her tarzda, her kesimden insanı hedef alıyoruz. Bu nedenle çağıracaklarımız arasında da hem sanatseverleri, ilgilenebileceği insanları çağırdık, hem de işte yani neyse.
Ayrıca reklam olarak hedef kitle herkes olduğu için kalabalığa inmemiz gerektiğini düşündük. Bu da hani nasıl olabilir? Billboard reklamlarıyla olabilir. İzmir içerisinde Alsancak, Bornova, Karşıyaka ve Konak'ta bulunacak 3 ayrı yerde billboardlarda 3 boyutlu fotoğraflar olacak ve hani reklamlarımız bu şekilde olacak. Ayrıca İzmir'in yerel dergi ve gazetelerinden olan İzmir Life ve Ege bölgesine ait Milliyet, Ege Gazete, Denge, Urla Online ve Yeni Asır gazetelerinde lansman günüyle ilgili hem tanıtıcı haberler olacak hem de canlı müzeyle ilgili bilgiler bulunacak ve insanları bu şekilde çekmeyi planlıyoruz. İmza saatinden kısa bir süre sonra ziyarete gelenler arasında kısa bir Picasso, Van Gogh ve Edouard Manet ile ilgili kısa bir bilgi yarışması yapmayı da planlıyoruz. Bu bilgi yarışması sonucunda kazananlara o gün hatırası olarak İzmir Canlı Müze temalı ufak hediyeler vermeyi planlıyoruz. Bunun dışında Tricart sanat dalının çok özel eserlerinin sergileneceği canlı müzede büyük bir ilgi bekliyoruz. Çünkü ilginç farklılıklar her zaman insanları çeker diye düşünüyoruz. Şimdi Mert arkadaşımız olmadığı için onun Mert de Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nın kültürel ve canlı müzeyle ilgili bağlantısını anlatacaktı. Tarihi Hava Gazı Fabrikası yenilenen yüzüyle ve dik duruşuyla kentin kültürel yaşamına yepyeni bir soluk getirmiş. İzmirliler bir dönem sokakların aydınlanmasına katkı koyan bu tarihi mekanda artık aydınlık yüzlü insanların etkinliklerini doya doya izleyerek bambaşka dünyaya yaşıyorlar. Çevre düzenlemesiyle görenleri büyülü bir atmosfere taşıyan alana Büyükşehir Belediyesi'nin etkinliklerinin yanı sıra birçok kurum ve kuruluş konuklarını ağırlıyor. Kokteyllerden basın toplantılarına, tanıtım toplantılarından yemeklere, caz festivallerine ve açık hava konserlerine kadar birçok kültürel etkinlik bu prestijli mekanda geçiyor. Bu nedenle de canlı müzenin açılmasını burada istedik ki daha fazla insanın ilgi odağı olabilsin. Bu doğrultuda Türkiye'nin ve dünyanın en modern organizasyonlarından biri olan Canlı Müze Sergisi, çağdaşlığı ve modernliğiyle tüm Türkiye ve dünyada nam salmış olan güzide kentimiz İzmir'in en çağdaş ve modern organizasyon merkezi olan Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nda yapılacaktır. Restorasyon süreci sonrası ortaya çıkan bu merkez, tarihi yapısının yanında kullanılan modern teknolojik hizmetleriyle de tüm dünyada merkezlere örnek olacak kapasitedir. Sergi içerisinde kullanılacak olan üç boyutlu resimlerin daha başarılı sunulabilmesi için hem alanın hem de mekanın iyi olabilmesi gerekiyor. Bu nedenle İzmir Hava Gazı Fabrikası seçildi. Anlatacaklarımız bu kadar. Eğer aklınıza takılan ya da merak ettiğiniz bir soru varsa cevaplayabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.